Bursa'da Bursa. Sevgili arkadaşım, bana diyorsun ki Bursa'yı anlat. Bursa ressamın işlediği sanat. Hayran kalacaksın Bursa'ya. Bursa, Uludağ'ın eteğinde, Ulu Cami de tam göbeğinde. Orhan Bey'in de ocağında hayran kalacaksın Bursa'ya. Gelirsen Tophane'ye çık, başını çevir de ovaya bak. İsteyeceksin kuş olup uçmak. Hayran kalacaksın Bursa'ya. Bursa çok eski bir şehirmiş. Her dinden insan yaşamış. Camisi, kilisesi, havrası. Hayran kalacaksın Bursa'ya. Ulu Camisi, Yeşil Türbesi, Kozahanı, Kapalı Çarşısı. Hacivat'la Karagöz'ün öyküsü. Hayran kalacaksın Bursa'ya. Tophane'de yatmakta olan muhterem ve muhteşem zatlar bir Fatiha okumanı bekler. Hayran kalacaksın Bursa'ya. Meşhur Somuncu Babası, ileride Muradiye Külliyesi. Sakın unutma Emir Sultan'ı. Hayran kalacaksın Bursa'ya. Kültür Park da fena değildir. Yem yeşili ve de çok serindir. Sanki elle dokunmuş kilimdir. Hayran kalacaksın Bursa'ya. Bursa öyle tarifle anlatılmaz. Bursa ancak tarihle anlatılır. Bursa'yı mutlaka görmen lazım. Hayran kalacaksın Bursa'ya.